Bildiğiniz için çok iyi paslaşıyorsunuz. Ben hiç bilmeyen biri olarak bir soru daha soracağım.
Eyvallah.
Bu kordon nasıl bir şey abi? Tutup geri mi geliyorsun böyle bir şekilde?
Yok. Hayır hayır hayır.
Hayır.
O bayağı bildiğin ışık ışık gibi düşün böyle.
Ben şey anlaşılsın diye dedim. Hani tut ki geri geldiğin bir şey, ip gibi düşün.
Işık süzmesi gibi düşün. Açık gri gümüş renginde düşün bir şey.
Hı hı.
Öyle hani bildiğin zincir gibi de değil öyle, anladın mı? Öyle zincir kafanda boynuna takmışlar zinciri. Sen gidiyorsun, arkandan zincir uzuyor. Öyle bir şey değil. Ama ışık süzmesi gibi bir ip düşün. Anladın mı? O ip seni bağlıyor bedenine. O bedenden kopmuyor hiçbir zaman o ip. O ip koptuğu anda zaten ölüyorsun. Artık bir daha koptuğu anda bu arada geri dönüş yok artık. Bitti, geçmiş olsun.
Öldük.
Öldün gitti.
Beden ölüyor. Şimdi rap sanatçısı Massaka geçtiğimiz günlerde bir programa katıldı abi Ali Biçimlerin ve orada astral seyahatle alakalı bazı açıklamalar yaptı. Bu açıklamalarından en çok dikkat çekeni de biz bunu bazı günler toplanıyoruz, 15 arkadaş yapıyoruz ve vücutlarımıza geri döndüğümüzde birbirimize aynı şeyleri anlatıyoruz dedi.
Hı.
Böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün. Ama bu çok üst düzey bir bilinç.